Kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim, hoş geldin.
Benim randevu vardı ama çok sıra var mı?
Yok kardeşim yok, arkadaşın işi az kaldı. Bitsin hemen seni alayım.
Tamamdır.
Sen otur şöyle, ben sana bir çay söyleyeyim hemen. Hüseyin, bir çay kap gel bakayım, fırla. Evet, bitti. Nasıl oldu kardeşim, beğendin mi?
Be, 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 beğendim abi. Çok güzel olmuş.
Eyvallah, saatler olsun.
Saçlarım.
Evet gel kardeşim, seni alalım. Nasıl bir model istiyorsun?
Vallahi yanları birazcık düzeltsek yeter ya. Çok kesmeyelim zaten saç yok, iyice kel olmayalım.
Tamam kardeşim tamam, hallederiz, sıkıntı yok.
Çok kesmese bari ya.
Benden istediğin modeli mi yapacağımı zannettin? <laughs> Aptal.
Ulan iyice gitti saçlar, yeter mi desem acaba ya?
Her bir kökünü kazıyacağım. Bu koltuğa oturmak hayatındaki en büyük hatalardan biri olacak.
Abi ne yapıyor bu adam? Saç bırakmayacak lan kafamda.
Şuradan da alalım. Tamam, şuradan da alalım. <laughs> Yaşamayı seviyorum.
Yok abi söyleyeceğim ben, böyle olmaz. Ee, teşekkür ediyorum, güzel oldu, bu kadar yeter.
Anlamadım.
Yani bu kadar yeter, biraz fazla kestiniz de bu uzunluk iyi.
Sen demin bana yeter mi dedin?
Evet, yeter dedim.
Yoksa bu o mu?
Kadim yazıtlarda söylenenler doğruymuş. Sen olsun.
Ne kadim yazıtı baylar, ne diyorsunuz ya?
Kadim yazıtlarda söylenenlere göre bir gün o kişi gelecek. Berber koltuğuna oturacak ve amansız berberin makas darbelerine dur diyebilecek. Sen olsun. Berberin kıyameti.
Nasıl yani? Ben şimdi önemli bir kişilik miyim?
Sen çok önemli bir kişiliksin.
Vay, iyiymiş ya.
Onlar seni bulmadan saklanmalısın.
Kim beni bulmadan?
Berberler Tarikatı. Çok geç kaldınız. Seçilmiş kişinin tam da burada, benim dükkanımda çıkmış olması bir şeref. Onu tapınağa kadar bizzat götüreceğim. <laughs>
Berberler tarikatında kafamıza göre tıraş edelim. Berberler tarikatında.
Ne oluyor lan? Neredeyim lan ben?
Sonunda o gün geldi berberdaşlar. Kadim yazıtlarda yazan seçilmiş kişi ayağımızın dibine düştü ve müşteriler arasında yeni bir sapkınlığı başlamadan bitirmiş olduk.
Abi yok, yanlış bir anlaşılma oldu sanırım ya. Ben bizim mahalle bakkalında çalışıyorum. Seçilmiş kişi falan. Yani duymadım abi, öyle bir şey yok bende yani.
Kafir! Biz senin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Aynen
Aynen öyle.
Ne olduğunu çok iyi
öyle.
Aynen.
Biz seni
biliyoruz bunun.
Doğru
Bu herifi ben
biliyoruz biz seni.
söylüyorsun, doğru.
tanıyorum, tanıyorum.
He, aynen öyle.
Rüyalarımda gördüm bunu.
Benimle birlikte berberdaşlar, hep birlikte. Berberler Tarikatında kafamıza göre tıraş edelim. Berberler tarikatında.
Abi bak ortamı kurmuşsunuz. Müthiş bir ortam. Ambiyans güzel. Dönemin esintilerini yaşatıyor falan ama vallahi benim bir alakam yok abi ya.
Sapkın! Saçın kesilirken berbere yeter dedin. Kimse berbere dur diyemez. Bu yalnızca seçilmiş kişinin yapacağı bir şeydir.
Nasıl ya? Yani saçının daha fazla kısaltılmasını istemeyen ve bunu söyleyen kişiler günahkar mı oluyor? Parasıyla değil mi kardeşim? Bu nasıl tarikat lan böyle?
Berbere girip de şu artistin saçından istiyorum diyenler, bana Cristiano Ronaldo saçı yap diyenler, kesim sırasında bu uzunluk yeter deyip berberin işine karışanlar ve en önemlisi saç kesimini beğenmeyip bunu dile getiren herkes kafir birer sapkındır. Benimle birlikte berberdaşlarım. Berberler tarikatında kafamıza göre tıraş edelim. Berberler tarikatında.
E şimdi ne olacak? Ne yapacaksınız bana?
Kafasını keselim.
Derisini yüzelim.
Kanını akıtıp Tanrı'ya kurban edelim.
Sessizlik. Kesim sırasında dökülen her saç telin kadar suratına berberin su spreyi sıkılacak.
Oo, bu daha kötüymüş. Tamam, bu olsun.
Evet, güzel. Bu onun için güzel bir ceza olur.
Ben yine de kanının akıtılması taraftarıyım.
Peki bunu başka bir şekilde halledemez miyiz?
Nasıl yani?
Yani şimdi size bahşiş bıraksam dükkandan çıkarken falan.
Hmm, ne kadar bir bahşişten söz ediyorsun?
O otuz lira falan.
Bunu berberdaşlarımla bir istişare etmem gerek. Berberdaşlar toplanın.
Ben yani onu nasıl tutacağım? İsterseniz sizler söyleyeyim.
İstişare ettik ve teklifin yetersiz olduğu kanısına vardık. O yüzden suratına tazyikli su başlığı ile su fışkırtılacak. Berberler tarikatında.
Tamam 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 şöyle yapalım o zaman. Ben berberin saç kesimi sırasında bana önerdiği kazık fiyatlı şampuanı alayım. Olur mu öyle?
Hmm, bir düşünelim. Teklifin tarikat üyelerimiz tarafından bu sefer kabul edildi.
G- gidebilir miyim yani?
Gitmeden önce benimle birlikte şu sözleri tekrarlaman gerek. Kutsal Berberler tarikatını hiç görmediğime,
Kutsal Berberler tarikatını hiç görmediğime,
bu tarikatın varlığından başka birisine bahsedersem en azaplı şekilde öldürüleceğime,
ee, dediğinizden, tarikatın varlığından bahsedersem öldürüleceğime,
tekrarla! Ve berberim benim için ne söylerse yapıp bütün saç tıraşlarımı beğeneceğime.
berberim benim için ne söylerse yapıp bütün tıraşlarımı beğeneceğime,
Neydi lan bunun devamı?
Berberler Tarikatı huzurunda.
He, hatırladım. Berberler Tarikatı huzurunda şerefim ve namusum üzerine yemin ederim.
şerefim ve namusum üzerine yemin ederim.
Şimdi gidebilirsin.
Allah razı olsun.
Bak senin saçlar biraz yıpranmış. Şimdi sana bir şampuan önereceğim ben. Saçlarım var ya süper olacak ya.
Yok sağ olun, benim evde var beğenip kullandığım bir şampuanım.
Anlamadım.
Ee, benim evde var şampuanım, gerek yok sağ olun.
Berberler Tarikatı.
Berberler tarikatında ederiz istediğimiz gibi tıraş.